Küpelerspor'la bir hazırlık maçı oynanıyor. Forma giyemeyen futbolcuları hoca görmeye çalışıyor.
Evet. Evet.
Siz neler düşünüyorsunuz?
Tabii Konya'dan güzel bir galibiyet aldık. Bu seriye başlamak istiyoruz. Galibiyet serisine başlamak istiyoruz. Bizim inancımız yüksek. Oynamayan oyuncuları da görmek için Emre Hoca güzel bir maç organize etti. Şu anlık bir sıkıntı yok. Oynamayan oyuncular da biraz form tutmasını bekliyoruz.
Geçen hafta içerisinde de iki tane hazırlık maçı oynanmıştı.
Evet.
Bunların da faydası görülüyor saha içerisinde.
%100.
Puan farkı 3'e düştü diğer takımlarla. Bu sene ligde kalmayı camia olarak inanıyoruz ama sizden de bir görüş alalım.
Tabii zaten yönetime geliş şeklimiz de bu takımı ayakta tutmak. Ben Eskişehirspor'un bu seneyi böyle alnı açık bir şekilde bitireceğine ümit ediyorum. Böyle de olması için bütün gayretimizi gösteriyoruz.
Başkanım, şimdi transfer tahtası konusu çok konuşunca camia zarar görüyor ama şu an hazırlık maçını genelde yöneticilerin hepsi takip ederdi ama şu an burada değiller.
Evet. Evet.
Artık ülkenin hangi bölümündeler? Bazı <laughs> İstanbul'da, bazı şehirlerde. Siz inanıyor musunuz transfer tahtası açılacak mı?
Yani inanıyoruz. İnanmasak zaten arkadaşlarımız oraya gitmezdi. Yoğun bir çalışma var. Geceleri 2'lere 3'lere kadar görüşmeler devam ediyor. Yani çok zorlu bir süreç. Üstesinden geleceklerine inanıyorum. Kolay değil. Ama Eskişehirspor'da son 5-6 senede hiçbir şey kolay değildi. Zoru başarmak için uğraşacağız.
Son olarak da Şile Yıldız maçı biliyorsunuz seyircisi olacak.
Evet.
Çok önemli 6 puanlık bir maç. O maçtan beklentileriniz ne?
Tabii ki galibiyet. Eskişehirspor bu liglerin takımı değil. Eskişehirspor her zaman her çıktığı maçta favoridir. Tabii kötü süreçler geçiriyoruz ama bu ibre tersine dönecektir.
Teşekkür ederiz başkanım.
Ben